Refleksoloji terapim değerli takipçiler, hepinize merhabalar. Bakın omuz kemeri dediğimiz trapez kaslarına karşılık gelen bir hat ve burası da omuz ve kulunçla alakalı yan tarafı dahil olmak üzere refleks bölgesini ifade ediyor. Kulunç, trapez ve skapular bölgedeki kas liflerinin aşırı gerilme, kan akımının orada azalması sonucunda oluşan lokal kas düğümleri ya da spazmlarıdır. Yapmış olduğumuz bu terapi bu anlamda da çok değer ifade ediyor. Stres, kasın uzun süre aynı pozisyonda kalması, postür bozuklukları, soğukta kalma, servikal sinirlerde gerilme gibi nedenlerden ne yapıyor? Omuz bölgemizde kulunçlar ve gerginlikler, rahatsızlıklar ortaya çıkıyor. Bakın şu hattımdan ben uyarılarımı tatlı tatlı orta sertlikte vermeye başladım. Ne yaptım? Bu yayın öbür ucuna geldim. Tekrar devam ediyorum. Çin tıbbında omuz kulunç bölgesi safra kesesi, mesane meridyenleriyle ilişkili görülüyor. Gerginliğin de çoğu kere çi dediğimiz yaşam enerjisi tıkanıklığı ve stres birikimi ile irtibatlandırılıyor. Hint tıbbında ise omuz sertliği ve kulunç genellikle vata artışı yani kuruluk, kas sertliği, sinirsel gerginlikle ilişkilendiriliyor. Refleksolojide yapmış olduğumuz bu uygulama bize hangi faydaları sağlayacak? Ben hem terapimi yapayım hem de size bunun faydalarını, etkilerini söylemeye çalışayım. Bu arada ifade etmek istiyorum. Bakın şu bölgeyi daha derin basılarla çalışmanız lazım. Omuz, omuzunuzdaki sıkıntılara göre burada acılar alabilirsiniz ama vazgeçmemelisiniz. Basılarınız oldukça derin ve etkili olmalı. Oradaki gerginlikleri çözecek şekilde bir etkiye sahip olmalı. Yapmış olduğumuz bu uygulama trapez gerginliğini çözer, skapüler düğüm, işte kulunç dediğimiz o hissi azaltır, stres kaynaklı omuz boyun sertliklerini gevşetir, postür yüklenmesini hafifletir. İşte omuz sertliklerimiz, boyun omuz gerginliklerimiz, stres kasılmalarımız, hatta gerginlik tipi baş ağrılarımız varsa onlar bu yapmış olduğumuz terapiyle hafifler. Bakın şu yan tarafı atlamamam lazım. Bakın oradan ne yapıyorum? Burayı ayrıca işliyorum. Evet, özetleyecek olursak burayı hiç atlamadan ne yaptım? Bütün bölgeyi ortanın üstünde biraz sertlikte basılarla işlemiş olduk. Sonra tüm bölgeyi tekrar ne yapalım? Bir yumuşatalım. Sonra tekrar sert uyarılar verelim. Sağ ayağınızda önce yaparsınız, daha sonra sol ayağınızda yaparsınız. Oldukça faydasını görürsünüz. Refleksoloji terapimle kalın, sağlıklı, mutlu günler dilerim. Yorumlarda buluşmak üzere.